Merhabalar, ben Özge. Bugün sizleri bir maceraya davet ediyorum. Yeni inşa ettiğimiz markamız Parvula'nın AGT ürünleri kullanarak tasarlanan Tiny House'unu keşfedeceğiz. Muhteşem bir Tiny House inşa ettik ve bu süreci sizlerle paylaşmak istiyorum. AGT'nin İstanbul Kısıklı'da bulunan harika showroom'unda birbirinden güzel ürünler seçtim. Adım attığım anda tasarımın ve estetiğin büyülü dünyasına adım atmış gibi hissettim. Her bir köşede birbirinden farklı parke, profil ve panel ürünleriyle karşılaştım. Parke, profil ve panel ürünlerini deneyimleyebileceğiniz, doku ve renkleri hissederek yaşayabileceğiniz bu showroom karar aşamasında bana çok yardımcı oldu. Sonunda zihnimi ve ruhumu doyuran seçimler yapabildim. AGT'nin benzersiz ürünleri arasında dolaşırken tasarımın büyüsüne kapıldığımı söylemeden de geçemeyeceğim. Bu projede kullandığımız ürünleri keşfetmeye ne dersiniz? Her biri bu Tiny'nin ruhunu ve karakterini yansıtan önemli parçalar. Öncelikle duvar profillerimize göz atalım. LB 2002 ve LB 3786 Soft Touch profilimiz sade ve şık bir görünüm sunuyor. Bu profiller reçine bazlı özel kaplaması sayesinde neme karşı dayanıklı. Bu da Tiny gibi küçük yaşam alanları için onun çok doğru bir tercih haline getiriyor. Ahşabın benzersiz doğal sıcaklığını yakalayan Armonia Slim koleksiyonu Toskana rengi ile projeye dahil oldu. Doğal ahşabın etkileyici sadeliği, desen ve dokunun ahengiyle birleşince Tiny adeta bir sanat eseri gibi oldu. Ayrıca 24 saat suya dirençli özelliğiyle AGT parke koleksiyonları Tiny'lerde güvenle kullanabileceğimiz bir zemin sağladı. Özgür ruhlu bu eve çok uyan bir ürün oldu gerçekten. Armonia Slim Toscana ve SPR 5000 Sahara Krem süpürgelik ile zeminimiz rahatlık ve estetik sunuyor. AGT parke koleksiyonları doğal ahşaptan üretilerek sıfır emisyon değerine sahip. Böylece nefes aldıran mekanlar yaratmamızı sağladı. E0 özelliği sayesinde sadece güzel olmakla kalmıyor, aynı zamanda sağlıklı bir yaşam alanına dönüştürüyor.
Tüm parke koleksiyonları doğal ahşaptan üretilir ve teknolojik özelliklerle zenginleştirilmiştir. EPD, Blue Angel sertifikalarına sahiptir. Mekanın hava kalitesini arttırdığı yine Floor Score belge sahipliği ile tescillenmiştir.
Projede kullandığımız AGT panelleri ise iç mekan tasarımında fark yarattı. Supramat koleksiyonunda 3019 Sahara krem rengi ve Kompakt Lam Toskana panelleri evin sıcaklığını arttırıyor. Supramat, lake boya efekti sayesinde ipeksi dokunuş hissine sahip. Leke tutmayan yapısıyla da Tiny House gibi tasarımlarda farkını ortaya koyuyor. Üstelik AGT panelleri doğal ahşaptan üretilir ve E0 özelliği sayesinde nefes aldıran mekanlar yaratmanızı sağlıyor. Bu ürünler Parvula'nın ruhunu oluşturuyor ve fonksiyonellik ile estetiği bir araya getiriyor.
Sırada mobilya profillerimiz var. MP 1047 Suprema Sahara Krem ile mobilyalarımızın öne çıktığını göreceksiniz. Bu macerada bizimle olan herkese teşekkür ederim. Siz de bu süreci takip etmeye devam edin. Çünkü her şey hayal etmekle başlar.